Peder Bey, neyi bekliyorsunuz? Hadi artık başlayalım.
Thapki evlenmek istediğine eminsin değil mi?
Eğer seninle evlenmek istemeseydim buraya kadar gelmezdim.
Bihaan! Sen iyi misin? Bihaan?
Bihaan?
Bihaan iyi misin?
Bihaan.
Bihaan!
Neredeydin? Bütün gece nereye gittin sen? İyi misin?
Thapki, Thapki nerede?
Ee, oğlum mabette evleniyorlar. Biz de oraya gidiyorduk.
Hayır. Bu gerçek olamaz. Thapki hata yapıyor. Kabir'le evlenmesine izin veremem.
Bihaan!
Bihaan dur.
Bihaan!
Nereye gidiyorsun? Ha? Biz de oraya gidiyoruz işte. Hadi gel arabaya bin. Zaten çok kötü görünüyorsun. Gel hadi.
Hadi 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 bin. Hadi oğlum.
Ben kullanacağım. Ben kullanacağım.
Tamam hadi hadi çabuk hadi.
Hadi oğlum tamam dur. Hayır. Hayır yapma sakın.
Ne diyorsun sen? Saçmalama lütfen. Bihaan ben kullanırım. Geç otur.
Abi, abi lütfen anlamaya çalış. Bırak arabayı ben kullanayım. Hayatım söz konusu.
Bihaan ben kullanacağım dedim. Hadi geç otur.
Abi, Thapki çok büyük bir hata yapmak üzere. Kabir'le evlenerek gerçekten çok büyük bir hata yapacak. Ona izin veremem.
Tamam Bihaan gidiyoruz işte. Hadi geç otur sen.
Böyle giderse Bihaan'la annesi benim bütün planlarımı suya düşürecek. Tanrım, bu arabanın şu anda bozulması gerekiyor. Umarım tekerlekleri patlar. Tanrım, o mabede gitmemize izin verme lütfen.
Geçin anlatacağım.
Hadi hala neye bakıyorsunuz? Gelip binin arabaya.
Neredesin? Küçük tepedeki mabede gel hemen. Evlenmelerine izin verme. Kabir de orada olacak. Eğer dinlemezse bir yerlerini kır. Hadi geliyorum. Hadi çabuk.
Artık tören bitti ve siz de karı koca oldunuz. Lütfen ellerinizi birleştirin.
Hala ne bekliyorsunuz? Saldırın!
Neden adamlarını üzerime salıyorsun Bihaan Pandey? Cesaretin varsa kendin gelsene.
Bugün senin karşına çıkan ben olursam, sen hayatta kalamazsın çünkü Kabir. Hala ne duruyorsunuz? Saldırın dedim. Onu öyle bir dövün ki ne yürüyebilsin ne de konuşabilsin. Saldırın!
Bihaan yanlış yapıyorsun.
Yanlış yapan ben değilim anne. Thapki'mi çalarak yanlışı o yaptı. Saldırın!
K- Kabir!
Bihaan ağır yaralanacak.
Hayır abi, sen bugün karışma.
Dur, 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 durun, vurmayın, durun! Ah, Bihaan sen!
Bırak onu. Ne yapıyorsunuz siz böyle? Ha? Bihaan ama hey bu, şunlara bak.
Sana bugün karışma demedim mi abi? Karışma dedim, bugün olmaz.
Ama Bihaan o.
Çekil be!
Sen benim Thapki'mi itersin ha? Benim Thapki'mi. <clears throat> Git buradan. Git. Git hadi. Gidin. Kaybolun. Çabuk gidin buradan. Hadi gidin.
Kabir! Kabir! Kabir sen iyi misin? Sen ne hakla gelip böyle bir şey yapıyorsun? Kabir'e zarar vermeye nasıl cüret edersin? Nasıl bir canavarsın?
Evet öyleyim. Serseriyim de canavarım da evet. Benim insan kalmamı sağlayan sendin. Beni bu hale de sen getirdin. Ama bugün, bugün bir kez daha, evet Thapki sayende bir insan bir kez daha bir canavar oldu. Ve bugün, bugün bu canavarın yaptığı şeylerin sebebi sensin.
Bihaan oğlum ne yapıyorsun sen ha? Baksana ellerin nasıl kanıyor.
Bu benim aşkımın öldüğü gün anne. Kan dökülmeli. Biz de bu ateşin etrafında yemin ettik değil mi? Ben seni kalbimin ve ruhumun sahibi olarak bilmiştim Thapki. Bugün aynı ateş şahidim olsun ki bunların hepsini yok edeceğim. Eskiden Thapki ile Bihaan'dık. Ama bugün, bugün Bihaan Thapki'yi kendinden çok uzaklara gönderdi. Senin istediğin de buydu değil mi? İstediğin bu değil miydi? Al işte. Şimdi hepsini tersine çevirdim. Evliliğimiz şimdi bozuldu. Tüm sözlerimiz ve tüm bağlarımız paramparça oldu. Sonsuza dek süren bağımız koparıldı. Bundan sonra sen ne kalbimde ne hayatımda ne de düşüncelerimde olacaksın.
Biliyorum. Senin benim Thapki'm olduğunu biliyorum. Ama artık senin kalbin, senin kalbin eskisi gibi değil. Bizim sevgimiz kalptendi. Şimdi kalp olmadığına göre aramızda bir bağ kalmadı. Artık sen beni kaybettin Thapki. Sevgimi kaybettin. Ve inan bana seni benim gibi sonsuz seven birini bulamayacaksın. Bugün burada sen benim hayatımı bitirdin. Ama sen de hayatta kalamayacaksın. Tıpkı bana aşkının acısını çektirdiğin gibi aynı acıyı sen de çekeceksin. Sen de böyle özleyeceksin. Her an. Bu benim parçalanmış kalbimin hem acısı hem de lanetidir. Bugün burada sen benim hayatımı bitirdin. Ama sen de hayatta kalamayacaksın. Tıpkı bana aşkının acısını çektirdiğin gibi aynı acıyı sen de çekeceksin. Her an. Bu benim parçalanmış kalbimin hem acısı hem de lanetidir.
Bekleyin. Eve bu şekilde giremezsiniz.
Düğünden sonra eve ilk girişimiz. Karşılama töreni yapmamız gerek.
Bu töreni yapmadan girerseniz uğursuzluk getirir. Siz ikiniz artık yeni bir hayata başlayacaksınız. Ve bana da çok büyük bir mutluluk verdiniz. Yani demek istediğim, hepimiz, bütün aile sizin için çok mutluyuz. Yoksa eve töreni yapmadan mı girecektiniz? Dur bekle. Bu ne acele böyle? Bayan Vani, buyur bunu da sen yap. Hadi vurup içeri gir. Bayan Vani, yapsana. Düğününüz için hiçbir şey yapmamıza izin vermediniz. Ama ben sizin için gidip odanızı güzelce süsledim. Çünkü bu gece sizin düğün geceniz.
Neden birbirinize öyle bakıyorsunuz? Sonuçta artık karı koca değil misiniz? Düğün gecenizde ayrı mı kalacaksınız? Hadi gelin. Gelin ben sizi götüreyim. Alsana.
Bihaan, nereye gidiyorsun?
Anne, Thapki neler yapıyor? Buna inanamıyorum. Bunu yapmasına izin vermemem lazım.
Eğer bir işte bizim söz hakkımız yoksa onu Tanrı'ya bırakmalıyız. Ve zamana bırakıp sonucu görmeliyiz.
Anne, bizi bir araya getiren de Tanrı değil miydi? Şimdi ne oldu böyle? Ayrı düştük. Ben artık kimseye güvenemem anne. Hiç kimseye.
Lütfen gelin. Süslemelerimi beğendiniz mi? Bütün bunları kim görse romantik duygular hisseder.
Tabii. Çok güzel olmuş. Birbirini seven iki insanın düğün gecesi için gerçekten harika.
Bu ne acele sevgili damat. O kadar çalıştım sonuçta. Bunun karşılığını almam gerekmez mi sence?
Tamam, söyle bakalım. Sana ne istiyorsan vereceğim. İşte hepsini al.
Teşekkür ederim. Umarım çok mutlu olursunuz. Lütfen kapınızı düzgünce kapatmayı unutmayın.
Bu evlilik sahte Kabir. Ama bütün tören ve geleneklerin hepsi, hepsi gerçekti. Ve bu sahte evlilikte ben bu törenlere saygısızlık etmeyeceğim. Bütün bunları yaptıktan sonra ben, ben kahrolacağımı biliyordum. Şu an içimde çok büyük bir acı var. Görmedin mi? O mabette bir, bir Bihaan gelip...
Biz de ateşin etrafında evlilik yemin ettik değil mi? Bugün aynı ateş şahidim olsun ki Bihaan Thapki'yi kendinden çok uzaklara gönderdi.
<laughs> Bütün bunlar için Tanrı beni asla affetmeyecek.
Thapki lütfen. Cesur ol biraz. Ve toparla kendini. Baksana, asıl gerçek bu değil. Bunu Tanrı da çok iyi biliyor. Öyleyse bu gözyaşları, bu pişmanlık niye? Hepsi bir oyun değil mi? İyi düşünülmüş, planlanmış bir oyun. Benimle evlenmelisin.
Kabir, sana daha önce de söylemiştim. Seninle benim aramda hiçbir bağ olamaz. Biz yalnızca bir oyun oynuyoruz. Yoksa bu evlilik...
<laughs> Tanrım, sakin ol. Sanki ben ciddiymişim gibi. Ben de oyundan bahsediyorum ya. Yani bu oyun beni hedefime ulaştıracak. Yani seni. Bu oyunu oynayarak sen hedefine ulaşacaksın.
Bu kadar çok düşünme lütfen. Bu kadar da bencil olma. Biraz da beni düşün. Bak, bütün bu oyunların içinde ne kadar burada kalacağım, benim de eve gitmem gerek.
Anlıyorum ama...
Yalnızca bir oyun oynayacağız. Tıpkı birbirimize aşık numarası yaptığımız gibi düğünden sonra da karı koca numarası yapacağız. Hem senin hem benim isteğim olacak. Söyle. Sahte bir evlilik için hazır mısın?
Tamam. Ben hazırım. Peder, tıpkı bu evliliğin bir oyun olduğu gibi bütün törenlerde sahte